Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Ne yapıyorsunuz?
Bir başka yöntemle vida açma.
<coughs> Bunu ve bunu dün Perşembe pazarından aldım. Karaköy'e gittim. Altını üstüne getirdim Perşembe pazarının. 3 santim çapında trapez saplama ve somun bir yerde bulabildim. Sonra geldim. Şunları matkapla açtım. Gördün mü? Bıçak yerleri. Bu buna takılıyken matkapla indim. 2 saat aradım şeyde. Perşembe pazarında. 12.30'da indim oraya. 2.30'da döndüm. Yani 2.30'da oradan ayrıldım. Geldim. İkindiden akşama kadar şu matkap çalışmasını bitirdim. Sabahtan beri de buna uğraşıyorum. Bu yavaş bir yöntem ama şunlardan emin oluyorsun. Şu aralıklar var ya. Aralıklardan emin oluyorsun.
Dur. Şunu yağlayayım biraz. Darmadağın ettik ha tezgahı. Vücud ikliminin sultanı sen sen. Vücud ikliminin sultanısın sen. Efendim, derdimin dermanısın sen. Efendim, derdimin dermanısın sen.
Tabii bu arada da ne yaptım? Çabuk. Yarım saatte bağ evi yaptım. Bu nasıl oluyor diye düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Yarım saatte oluyor. Miraç diye bir çocuk var mahallede. Tahsin abi diyor. <laughs> Torunum yaşında spa. Tahsin abi, ben kız kardeşime senden bir ev yapmanı istiyorum. Güzel de konuşuyor. Bir haftadır peşimde. Mezarlığın kenarına çit yaptırıyordu ya Faik abi.
Hı hı.
Daha doğrusu çit yapıyordu da ağaçları doğramamı istiyordu ya.
Hı hı.
Doğramıştım, vermiştim. Tahsin bunları 10 santim kısalt dedi. Şunları. Şunları 10 santim kısalt dedi. 45'ti. Dolayısıyla kısalttım böyle. 30-35 tane şu boy parça tahtalar çıktı. Görüyor musun? Görmüyorsun.
Görüyorum.
Önceki işlerden kalan şöyle düz 5 milim, 3 milim, 8 milim, 20-25 santim genişliğinde tahta parçaları vardı. Bunlardan hemen yarım saatte bağ evi yaptım o çocuğa. Ya.
Bu işin altından yüzümüzün akıyla çıkabileceğiz mi sence? He kızım.
Çıkarız ya.
Öyle mi görünüyor yoksa sen motive mi ediyorsun beni?
Her ikisi de.
<laughs> Yine de bir ihtimal yüzümüz yere düşebilir diyorsun yani.
Düşmez de o ihtimali de düşünmek lazım.
Bak. O ihtimal yok. Var mı sence? Bu cismin atuvanın canısın sen. Bu cismin atuvanın canısın sen. Efendim derdimin dermanısın sen. Oluyor değil mi? Ha? Bundan sonra ne var?
Ne var?
Aha. Bu hatveleri derinleştireceğiz. Kimdir o?
Ben de bak artık.
Hoş geldin evlat.
Tabii ki yok.
Heh?
Burada 7. Burada Bey, Raki'nin telefonu bozulmuş.
Öyle mi?
Ben Raki'yle gidiyorum.
Nereye?
Paşabahçe'de benim telefoncu var baba.
Ha?
Ona bir göstereyim. Kablo mablo deniyorlar içine.
Ne yapıyor? Açılmıyor mu? Şarj mı olmuyor?
Soketi işte şarj almıyor. Büyük ihtimalle giriş soketi bozuldu. O bendeyken de sorun yapıyordu zaten. Akşam Rümeysa abla gelecek baba. Yemeğe.
He, haberim var.
Furkan abi.
Erişte yapılıyormuş. Ha Fatma Hanım?
<laughs>
Gelirken o zaman biraz ceviz alın.
Var ceviz aldım.
Var mıymış? Ha, aldırdın.
Aldım.
Biliyorsunuz Rümeysa abla evde yalnız.
Yapıp gelseydi.
<laughs> Akşamları da Furkan abi gitmeyince ben dedim ki abla yemek gel uğraşma. Akşam yemeğini
Bizim Fatma yapıyor nasıl olsa falan mı dedi ya?
Fatma ile yapın dedim ben aslında ama Yok o da hem tarif alacak. Fatma'dan. Ciddi mi?
Benden ne tarif?
Ay anam ay.
Yemek tarifi.
Dur biraz rende atalım şuna. Teşekkür ederim. Hadi sen işinin başına dön.
Rica ederim.